Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tivibu'da bein Sports var mı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Tivibu Spor iki bin on yılında Türk Telekom'un şirketi olan tivibu tarafından kurulmuş spor kanalıdır. Ee, Bundesliga bein Sports Türkiye ile ortak, Bundesliga iki yine bein Sports ortak, Pro Lig, İspanya La Liga, Serie A ve N B A'in maç özetleri yayın haklarında bulunuyor. Tabi bu yayın hakları değişkenlik gösterebilir. Dediğimiz gibi Tivibu'nun kendine ait bir spor kanalı var. Bein Sports bu yüzden yer almıyor. Bein Sports farklı bir platformda yer alıyor. Yani Tivibu'dan direkt olarak beIN Sports'a erişim sağlayabiliyorsunuz. Tabi beIN Sports Haber gibi kanallar bulunabilir. Ee, önümüzdeki süreçte tabii ki bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Kanal listenize bakmanızda fayda var. Fakat Bein Sports'un e, internette yaptığımız detaylı araştırma neticesinde Tivibu'da bulunmadığını söyleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.